Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir sınav haftası daha başladı. dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı soruları. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle tüm arkadaşlara sınavlarda başarılar diliyorum. Evet, ilk sorumuz aşağıdaki verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olduğunu belirtiniz diyor. Birinci maddede jeomorfoloji litosfer olaylarını ve yer şekillerinin oluşum süreçlerini inceleyen bilim dalıdır diyor. Doğru arkadaşlar. E, litosfer biliyorsunuz neydi arkadaşlar? Yer kabuğuna verilen isimdi. Taş kürede diyoruz diğer bir adıyla. İkinci madde litosfer, atmosfer, hidrosfer ve biyosfer doğayı oluşturan temel ortamlardır. Evet, doğada arkadaşlar dört tane temel ortam var. Bunlar arkadaşlar doğru ifade ediyoruz. Üçüncü madde doğal ortamdaki unsurlarda meydana gelen rüzgarın esmesi, denizde dalgaların oluşması gibi geçici ya da sürekli değişimlere doğal afet denir. Yanlış arkadaşlar, doğal afet değil, doğa olayı dememiz lazım. Ee, rüzgarın esmesi, yağmurun yağması ya da denizdeki dalgaların oluşması arkadaşlar doğa olayıdır. O yüzden bu ifadeye ne diyoruz? Yanlış. Klimatolojinin yararlandığı bilim dalları arasında limnoloji ve potamoloji vardır demiş. Limnoloji arkadaşlar e, göl bilimi demek. Potamoloji ise akarsu bilimi demek. Yani bu arkadaşlar hangi coğrafya alanına giriyor? Tabii ki arkadaşlar hidrografya, yani sular coğrafyasına giriyor. E, klimatolojinin yararlandığı bilim dalı değildir arkadaşlar. O yüzden buna ne diyoruz? Yanlış. E, klimatoloji hava olaylarını inceler. Fizikten faydalanır. E, o yüzden bu madde yanlış. Son madde demografi nüfusun özelliklerinin dağılışını, değişimini, hareketlerini ve nüfus politikalarını, bunların coğrafi ortamlarla etkileşimini inceler demiş. Doğru arkadaşlar. Demografi nüfusla ilgili özellikleri inceleyen bilim dalı olarak ifade edebiliriz. İkinci soru. Burada eşleştirme sorusu var arkadaşlar. Aşağıdaki ifadeleri oluşum sebeplerine göre eşleştiriniz demiş. Birinci maddeye bakalım. Gece gündüz sürelerinin değişmesi. Arkadaşlar gece gündüz süresi yıl içerisinde yaz kış mevsimine göre değişir biliyorsunuz. Yani eksen eğikliğine bağlı olarak arkadaşlar yıl içerisinde değiştiği için bunu neyle eşleştireceğiz? D arkadaşlar seçeneğiyle eşleştireceğiz. Zaten gün içerisinde bir kez gece gündüz olduğu için günlük hareket olmaz. Yıllık hareket ya da eksen eğikliğine bağlı diyebiliriz. Mevsim sürelerinin farklı olması. Buradaki arkadaşlar püf noktaya dikkat edin. Mevsimlerin oluşmasından bahsetmiyor. Mevsim sürelerinin farklı olmasından bahsediyor. Yani yaz mevsimi kuzey yarımkürede güney yarımküreye göre daha uzun yaşanıyor arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Bu da yörüngenin şekliyle alakalıdır. Yörüngemiz tam bir daire değil, elips şeklinde olduğu için kuzey yarımkürede yaz mevsimi daha uzun sürüyor. O yüzden bunu da B seçeneğiyle eşleştirelim.
Sürekli rüzgarların yönünde sapmalar olması. Sürekli rüzgarlar kuzey yarımkürede hareket yönünün sağına, güney yarımkürede hareket yönünün soluna doğru sapma gösterir. Bunun da temel sebebi nedir? Dünyamızın günlük hareketidir. O yüzden bunları ne yapıyoruz? C seçeneğiyle eşleştiriyoruz. Meltem rüzgarlarının oluşması. Meltem rüzgarı arkadaşlar deniz kenarına, özellikle gündüz denizden karaya, gecede karadan denize doğru eser. O yüzden gece gündüz arasındaki oluşuma bağlı olduğu için günlük hareket diyoruz. Bakın yalnız meltem rüzgarı değil de muson rüzgarları deseydi o zaman arkadaşlar yıllık hareket derdik. E, çünkü Güneydoğu Asya'da muson rüzgarları yaz ve kış mevsimine göre değişim gösterir. Burada meltem rüzgarı dediği için bunu günlük hareketle yani C seçeneğiyle eşleştiriyoruz. Farklı yarımkürede farklı mevsim oluşması, yani Türkiye'de mesela yaz yaşanırken Arjantin'de kış yaşanması arkadaşlar. Bu tabii ki yıllık hareket eksen eğikliğine bağlı olarak oluşmuş. Bu yüzden denizde diyoruz arkadaşlar. E, şunu da hemen burada belirteyim arkadaşlar. E, yıllık hareketin sonuçları temelde neye bağlıdır? Eksen eğikliğinedir. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. E, çizgisel hızın kutuplara doğru azalması. Dünyanın kendi çevresindeki dönüş hızı biliyorsunuz ekvatorda en fazladır. Saatte bin altı yüz yetmiş kilometre yaklaşık hızla döner. Kutuplara doğru gittikçe bu hız azalır. Kutuplarda ise sıfır olur arkadaşlar. İşte çizgisel hızın kutuplara doğru azalmasının temel sebebi nedir? Dünyamızın şeklidir. Küresel bir şekle sahip olduğu için. O yüzden bunu A seçeneğiyle eşleştiriyoruz. Mevsimlerin meydana gelmesi diyor. Evet, mevsimler arkadaşlar yıllık hareketin en önemli sonucudur. Orta kuşakta mevsimler belirgin halde yaşanmasının temel sebebi yıllık hareket veya eksen eğikliği diyoruz. O yüzden bunu da D seçeneğiyle eşleştiriyoruz. Evet, üçüncü sorumuz aşağıdaki verilen durumların sebeplerini doğru şekilde işaretleyiniz demiş. Şimdi burada arkadaşlar birinci maddede Ocak ayı Türkiye'de kalın kışlık kıyafetler tercih etmemiz diyor. Şimdi arkadaşlar yaz kış mevsimine göre kıyafetler Türkiye orta kuşakta olduğu için e, mevsimler çok belirgin olduğu için kıyafetleri değiştiriyoruz. Bunun sebebi nedir? Doğanın arkadaşlar etkisidir. Eğer ekvatorda yaşayan bir ülke olsaydık o zaman arkadaşlar e, sürekli yaz mevsimi gibi havalar sıcak olacağı için ince kıyafetler tercih ederdik. Yaz kış kıyafet değiştirmezdik. Küresel ısınma etkisi, penguenlerin yaşam alanının daraltması diyor. E, kutup çevresinde özellikle e, güney yarımkürede arkadaşlar e, buzulların erimesi biliyorsunuz Antarktika'da sürekli e, haberlerde duyuyorsunuz. İşte bu neyle alakalı? E, küresel ısınma insanların arkadaşlar son yıllardaki son e, teknolojinin ve sanayi devriminin gelişmesiyle beraber e, ne oldu?
Bu sera salınımı gazlar, bacalardan, fabrika bacaları veya araba egzozlarına çıkan gazlar e, tabii ki arkadaşlar sera etkisi yaptığı için küresel ısınmaya sebep oluyor. Bu yüzden insanın etkisi diyoruz buna. Üçüncü madde, Türkiye'de deniz turizminin Akdeniz kıyılarında gelişmesi. Şimdi deniz turizmi niye Akdeniz kenarında gelişiyor? Çünkü iklim olarak orası yazları sıcak, kurak, güneşli bir iklime sahip olması ve yaz mevsimi uzun sürdüğü için bu yüzden burada bu doğanın etkisi diyoruz. Karadeniz'de her mevsim yağışlı ve bulutlu bir iklim olduğundan dolayı orada deniz turizmi fazla gelişmiyor. Tarım ürünleri yetiştirmek için seracılık faaliyeti yapılması tabii ki bu insanın arkadaşlar iklim şartlarını kontrol altına almasıyla alakalı bir şey. O yüzden buna ne diyoruz? İnsanın etkisi. Ulaşımı kolaylaştırmak için İstanbul Boğazı'na tünel yapılması. E, tabii ki bu da yine insanın nedir? Etkisi arkadaşlar. E, tünel yapılması ya da köprü yapılması, bu türlü olaylar e, tamamen insanla e, doğayı arkadaşlar şekillendirme amacıyla yapılmış faaliyetlerdir. Evet, bir diğer sorumuz boşluk doldurma. Burada arkadaşlar hemen birinci maddede Yeni Çağ dönemi Osmanlı Devleti'nde nokta nokta Katip Çelebi ve Evliya Çelebi dünyaca tanınmış eserler ortaya koymuştur. Tabii ki bunun yanına ne koyacağız arkadaşlar? Piri Reis mesela diyebiliriz. Çünkü Yeni Çağ dönemi Osmanlı Devleti'nde diyor. Daha önceki dönemden bahsetseydi İbn Haldun diyebilirdik. Yakın çağda coğrafyanın metodolojisini oluşturmuş, coğrafya biliminin ilkelerini ortaya koymuş ve fiziki coğrafyanın öncüsü olmuş. Bakın şurası çok önemli. Fiziki coğrafyanın öncüsü olmuş diyor. Tabii ki arkadaşlar bunun e, en önemli olarak ifadesi fiziki coğrafya dediği için Von Humboldt diyoruz arkadaşlar. Orta çağda coğrafyanın gelişmesini sağlayan İdrisi, Biruni, Harizmi, İbni Batuta ve nokta nokta Türk Müslüman bilim insanları arasında yer alan İbni Haldun arkadaşlar buraya yazmamız lazım. Coğrafya ilminde tarihi esaslar ve mukayeseli genel coğrafya adlı eserinin sahibi ve nokta nokta beşeri coğrafyanın öncüsü olmuştur diyor. Beşeri coğrafyanın öncüsü de arkadaşlar Karl Ritter'dir arkadaşlar. O yüzden buraya da bunu yazalım. Bir derecelik meridyen yayı ile ekvatorun çevre uzunluğunu hesaplayan ve coğrafya ismini ilk kullanan bilim adamı tabii ki Aristoteles arkadaşlar olarak da bunu ifade edebiliriz ilk çağ döneminde. Bir diğer sorumuz harita arkadaşlar üzerinde verilen noktalarla ilgili e, bu arkadaşlar ifadeleri belirtiniz demiş. Şimdi güneşin doğuş batış saatinin yıl içinde değişmediği nokta diyor. E, güneşin doğuş batış saati arkadaşlar e, ekvatorda değişmez. Yani bir numara. Neden? Çünkü ekvatorda gece gündüz yıl içerisinde sürekli eşittir. Her zaman gece gündüz eşit olduğu için güneş her zaman arkadaşlar aynı saatte doğar, aynı saatte batar. Bu yüzden bir numara. yirmi bir Haziran'da güneş ışınlarının en dik geldiği nokta. yirmi bir Haziran'da güneş ışığı nereye dik geliyordu?
Yengeç dönencesine. Evet arkadaşlar, yengeç dönencesine dik geldiği için o yüzden bakın arkadaşlar ne diyoruz? iki numara diyoruz. Güney yarımkürede dört mevsimin belirgin yaşandığı noktalar e, nokta. Güney yarımkürede dört mevsim. Güney yarımkürede ya da kuzey yarımkürede dört mevsim nerede belirgin yaşanır? Orta kuşakta. Orta kuşakta mevsimler belirgin yaşanıyor. Güney yarımkürede dediği için orta kuşak itibariyle üç numara buna uygun arkadaşlar. dört numara kutup çevresinde kaldığından dolayı, beş numara arkadaşlar kutup güney kutbunda kaldığı için burada mevsimler belirgin değildir. yirmi bir Aralık'ta gece süresinin en kısa olduğu nokta. Şimdi yirmi bir Aralık dünyamızda nasıl bir durum yaşanıyor arkadaşlar? yirmi bir Aralık kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede nedir? Yaz mevsimi yaşanmakta. Bu yüzden gece süresi en kısa olduğu nokta, gece süresi kısa olması için gündüzün uzun olması lazım. Gündüz ne zaman uzun olur? Yaz mevsiminde daha uzun olur. Yani yaz mevsiminde gündüzler uzun olduğundan dolayı üç veya beş dememiz lazım. Ama hangisinde arkadaşlar? Şimdi gündüz en uzun, gece en kısa olur. Tabii ki arkadaşlar gece gündüz süreleri ekvatordan kutuba doğru gittikçe ne oluyordu? Uzuyordu arkadaşlar. O yüzden beş numara diyoruz. Gece süresinin en kısa olduğu yer, yerdir. Çünkü kutuplara doğru gittikçe gece gündüz süresi uzar ve gece gündüz arasındaki fark artar arkadaşlar. Hatta kutuplarda ne oluyordu? Kutup noktasında altı ay gündüz altı ay gece yaşanıyordu. O yüzden beş numarada gece süresi en kısa, gündüz süresi de en uzun olur. Ne zaman? yirmi bir Aralık tarihinde. yirmi bir Haziran'da gündüz süresinin en uzun olduğu nokta. Şimdi yirmi bir Haziran'da diyor. Bu defa dünyada ne oluyor? Kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor. E, ve gündüz süresi en uzun dediğine göre yazın gündüzler daha uzun olur. Yani günü, e, kuzey yarımkürede olacak. iki mi dört mi? Tabii ki dört arkadaşlar. Neden? Çünkü biraz önce dediğimiz gibi kutuplara doğru gittikçe gece gündüz arasındaki fark artar ve gündüz gece kutuplarda en uzun yaşanır. Kutup noktasında altı ay gündüz altı ay gece yaşandığı için buna da ne diyoruz? dört numara diyoruz. Bir diğer sorumuz koordinatla ilgili arkadaşlar verilen e, şekildeki ifadelerle ilgili dört soruya cevap vereceğiz. Şimdi burada arkadaşlar birinci soruda bölgeyi sınırlandıran enlem değerleri nedir demiş. Şimdi şu bölgenin arkadaşlar işaretli olan bölgenin en kuzeyine baktığımızda en kuzeyi şurası arkadaşlar. Bakın en kuzeyi neymiş arkadaşlar? otuz derece kuzey. otuz derece kuzey olduğunu şuradaki kuzey işaretinden bakın sıfır ekvator olduğu için on, yirmi, otuz diye kuzeye doğru arttığından dolayı buranın kuzey olduğunu anlıyoruz. Ve buraya ne diyeceğiz? otuz kuzey. En güneyi ise arkadaşlar bu bölgenin en güneyi şu yön işaretinden anlıyoruz ki en güneyi burası ve arkadaşlar bu da nedir? yirmi derece güney enlemi.
Peki bölgenin en doğusu en batısı arasındaki boylam farkı nedir diyor. Şimdi bölgenin arkadaşlar bakın şurada sıfır dereceyi görüyorsunuz. Burası başlangıç meridyeni. Yani batıya doğru gittiğimizde on derece batı ve doğuya doğru gittiğimizde yirmi derece doğuyu görüyoruz bakın arkadaşlar. E, o yüzden buranın doğu batı arasındaki boylam farkı on batı yirmi doğu olduğu için topluyoruz. otuz derece boylam farkı vardır diyebiliriz. Üçüncü soru, bölgenin en kuzeyi en güneyi arası kuş uçumu uzaklık kaç kilometredir? Şimdi biliyoruz ki iki paralel arası yüz on bir kilometredir. İki paralel arkadaşlar arası yüz on bir kilometredir. Bu bölgenin en kuzeyi en güneyini de belirledik arkadaşlar. otuz kuzey yirmi güney olduğu için. E, bu durumda arkadaşlar biz bu arada farka baktığımız zaman e, otuz kuzey yirmi güney elli derece fark var. Burada elli derecelik bir fark var. Ve iki paralel arası yüz on bir olduğu için bunu yüz on bir ile çarparsak bu defa arkadaşlar sonuç itibariyle beş bin beş yüz elli kilometreyi bulmuş oluyoruz. En kuzeyi ile en güneyi arasındaki kuş uçumu uzaklık. Bölgenin en doğusu en batısı arasındaki yerel saat farkı kaç dakika demiş. Şimdi arkadaşlar bölgenin biz en doğusunu en batısını da bulmuştuk şurada arkadaşlar. otuz derece boylam farkı vardı. Değil mi? Arkadaşlar bakın on batı yirmi doğu ve burada ne var? otuz derece boylam farkı vardı. Bu otuz dereceyi ne yapacağız arkadaşlar? Yerel saat farkını sorduğu için dört ile çarpacağız. Çünkü iki meridyen arası bir derecelik meridyen farkı dört dakika arkadaşlar farka sebep oluyordu. Bu yüzden iki meridyen arasında bir dört dakika fark olduğu için bunu dört ile çarpıyoruz ve yüz yirmi dakika yerel saat farkı olduğunu söyleyebiliriz. Yani yüz yirmi dakika yerel saat farkı, o da nedir arkadaşlar? iki saat diyebiliriz. Evet, bir diğer sorumuz ise arkadaşlar çoktan seçmeli. Enlem etkisi ekvator çizgisinden kutup noktalarına doğru gidildikçe güneş ışınlarının yere düşme açısının değişmesine bağlı meydana gelen değişimleri ifade eder. Aşağıdakilerin hangisi bu değişimlerden biri değildir? Evet, dünyanın şeklinden dolayı ekvatordan kutuplara doğru gittikçe sıcaklık azalır. Bunu söyleyebiliriz. İklim kuşakları değişir. Sıcak kuşak, ılıman kuşak, soğuk kuşak şeklinde. Bitki örtüsü de kuşaklar oluşturur. İklime bağlı olarak değişen en önemli şeydir. Yer şekilleri değişir demiş. Yanlış arkadaşlar. Yer şekilleri yani enleme bağlı değildir. Yani kutuplara doğru gittikçe dağlar artar ya da ovalar artar ya da deprem kuşakları artar gibi mesela ifadeler kullanamayız. Yer şekilleri enleme göre değişmez arkadaşlar. O yüzden denizle diyoruz. Deniz suyu sıcaklığı ve tuzluluğu da ekvatordan kutuplara doğru enleme bağlı olarak değişir. Çünkü kutuplara doğru gittikçe sıcaklık azaldığı için e, denizdeki suyun buharlaşması artar ve denizlerin tuzluluğu artar. E, kutuplara doğru gittikçe denizlerin tuzluluğu azalır. Ekvatora doğru gittikçe artar. Mesela Akdeniz daha tuzlu, Karadeniz daha az tuzludur diyebiliriz. Bir diğer sorumuz ise Son sorumuz arkadaşlar. E, aşağıdakiler hangisi meridyenlere ait özelliklerden biri değildir demiş. Şimdi <clears throat> meridyenlere ait bakın bir özellik değildir diyor. Paralelleri dik keser meridyenler doğru. Ardışık iki meridyen arasındaki uzaklık ekvatordan kutuplara doğru gittikçe azalır. Bu da doğru. Aynı meridyen üzerindeki bütün noktaların ekvatora uzaklığı aynıdır. Yanlış arkadaşlar. Aynı meridyen üzerine değil, aynı paralel üzerindeki bütün noktaların ekvatora uzaklığı aynıdır. O yüzden C seçeneği yanlış diyoruz. D seçeneği yer küre üzerindeki kuzey-güney doğrultusunda uzanır demiş. E, meridyenler kuzey kutbu ile güney kutup arasında uzanıyor. Doğru. Ve uzunluklar birbirine eşittir. Bu da doğru. Ama paralel uzunlukları eşit değil. Paraleller ekvatordan kutuplara doğru gittikçe küçülür arkadaşlar diyoruz. Evet. <clears throat> İnşallah sınavda başarılı olursunuz. Tüm sınavlarda arkadaşlar iyi notlar alırsınız. Sağlıkla kalın ve takipte kalın. Görüşmek üzere.